Ortama bak. <laughs> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Undertale videosuyla daha birlikteyiz. Uzun zamandır Undertale videosu çekmiyorduk. Bugün Undertale TikTok videosuyla beraberiz, aynı eski günlerdeki olduğu gibi. Uzun zamandır bana abi Undertale çek, abi Undertale'ı unuttun mu? FNAF çekmeye başladın, Undertale'ı da sattın he. Lan Undertale çeksene dediniz ve sonunda Undertale TikTok videosu ve fan game'leri tekrardan bizimle olacak. Aşağıdan benim kanalıma abone olarak beni süper bir şekilde bedavaya destekleyebilirsin. Aynı zamanda şurada beni canlı yayında çekiyorum ben bu videoları. Canlı yayında izleyen arkadaşlarım var. Onun linki de aşağıda, her akşam 18.00'da canlı yayındayız. Şimdi seni hiç bekletmeden videoya geçiyorum. İyi seyirler. Bay bay. Evet. Undertale. Bu ne? Alfize bak. Asgore da var. <laughs> Mikrofon tutan adam. Adamın mikrofonuna Asgore'un şeyini yapmışlar. Kılıcını. Kılıç mı? <laughs> Şeyini. Şeyi. Oha, hepsi burada. Sans. Niye Friski böyle? Peki. Aha. Bölündü. Öldü. Lavanda. Tamam. Aha, TikTok videosu. Cayır cayır bir TikTok videosu geliyor. Aynı eski günlerdeki gibi. <laughs> Ama artık spoiler yiyeceğim hiçbir şey yok. Ne Glitch Tale, ne xtale, hiçbir şey yok. Hepsini izledik. Yakında fan game'ler oynamaya da başlayacağız tekrar. Sizle Sans Simülatör'de vs atacağız ve onların da videosu gelecek. O yüzden abone olmayı unutma kanalıma. Abone ol. 50k olalım yani. Aa, çok garip bir bilgi vereceğim size. YouTube kanalımın videolarını, yani bu videoları 10.000 kişi izliyorsa bu her 10.000 farklı kişiden sadece 100 kişi abone oluyormuş kanala. YouTube öyle bir istatistik yolladı. Kanki abone ol ya. Sadece bir videoyu izleyen farklı kişiler, sen bile abone olsan şimdi 100k olmuştuk. Öyle bir şey olamaz. Dilendim. Dilendim. Başarılı. Yeni skill. Dilencilik açıldı. Devam. Yeni abonelik dilenme skill'lerim de açıldı. Telifler. Yensin. En sevdiğim yemek telif yemek. Monitörü mü çevireceğiz yoksa kafamızı mı çevireceğiz? Bu niye böyle? Arkadaşlar boynunuz ağrıyorsa yapacak bir şey yok. <laughs> İlerletin.
Aga be, ben bir şey söyleyeyim mi size? Ben X-Tale'ı özledim ya. Glitch Tale'ı falan değil, X-Tale'ı. X-Tale 10 numaraydı ya. Vay be. X7. Sans'ın böyle eli cebinde havalı hareketleri beni çıldırtıyor bazen. Ama adam ya adam. Ne içiyorsun lan öyle sarı sarı? Bak, bak işte. Oha kocaman. Bu nasıl TikTok videosu ya? Evet. Kulaklarım. Bu ne? <laughs> Ortama bak. <laughs> Of ya. Tamam 10 numara, tamam yeter. Oha beni duydu mu ya? Bu ne? Oyunun sonu. Ya bak. Ne oldu ya öyle? Bu ne, TikTok videosu diye bizim editör film kesidi mi yüklemiş? Bu ne lan masaüstü? What? Paint. Bruh. Şimdi çıldırıyormuş. Eyvah. Şak. Bu ne? Ink papyrus mu? Ortama bak ya. Sonra? <laughs> Bu da şipliyor. Burada da mı şip var? Allah kahretsin. Allah. Mouse. Bu nasıl bir animasyon ya? Oğlum bu hani anime Undertale TikTok videolarıydı ya. İyi film izliyoruz.
Sans'a bak, mouse'u durduruyor. Aha, buldum. Bunun hemen gizem videosunu çekiyoruz. Sans aslında bir virüs ve mouse'unuzu hackliyor. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir gizem videosuyla daha birlikteyiz. Sans aslında bir virüs. <laughs> Bunu çekeyim mi? Undertale'ın en yeni gizemleri videosunun tencerenin dibini sıyırmaca. Aha. Bu ne? Gaster. Evet, yeni bir gizem videosu gelir gibi. <laughs> Bitsin artık. Oğlum yine mi bitmedi? Bu ne? He? Bana ne dedi? Ne o ya? Rüya mıydı o? Aha, sondaki hemen gizemli. Çok gizemli bak. Aman Allah'ım. Evet arkadaşlar. Sonda çıkan Gaster gülümsemesi aslında hayatın bize gülümsemesini anlatıyor. Du. 12. 17. 18. poster. Tablo. <laughs> Nasıl boş yaptım. Gözünüzü hareket ettirmek zorunda değilken yazıları daha hızlı okuduğumuzu fark etmiş miydiniz? Sadece ekranın ortasına odaklanın ve sesli okumaya çalışmayın. Ne kadar hızlı okuyabildiğinizi daha iyi görmeniz için biraz daha arttırıyorum. Şu an dakikada 350 kelime hızında okuyorsunuz. Türkiye'de ortalama okuma hızı kabul ediliyor. Onun yerine şu anki hızınızda okuyorsanız sayfalık bir romanı yaklaşık 35 dakikada bitirebilirdiniz. Hızı biraz daha arttırmayı deneyelim. Şu an bu sırada kitapları 25 dakika bitirebilirdiniz. Kitapları hatta internet sitesinde herhangi bir bu hızda okumak mümkün. Bu hızda yapılmış speed reduction arttırdığında herhangi bir rekorunu kullanabilirsiniz. Ben bunu sesli bile okuyorum ki. Devam. Ne? Ya keşke bir çevirisi olsaydı ya. Yine var ya şey gibi. Derginin sadece resimlerine bakıyor gibi hissediyorum kendimi. <laughs> Bir de o kadar hızlı geçiyor ki okuyamıyorum, çeviremiyorum. Bazen de hareket falan şov yapacağım diye videoyu kaçırıyorum. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hak ettiğimi düşünüyorsanız benim kanalıma şuradan abone olarak beni süper bir şekilde bedava destekleyebilirsiniz. Videonun içinde de dediğim gibi kanalımı izleyen 10.000 kişiden sadece 100 tanesi abone oluyormuş kanala. Eğer sen abone değilsen abone ol ki bir 50.000 falan olalım ya. Yani sadece bu videodan bile olur gibi düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum? Bilmiyorum.
Buradan abone olabilirsin. Şuraya da farklı bir Undertale TikTok videosu bırakıyorum. Görüşmek üzere. Kendine dikkat et. Daha Undertale videosu gelir. Gelir gelir olur gibi. Bay bay.